Baba, kek versene bir tane.
Lan orada var, alsana.
Yok ki ben.
Var var.
Bitti bitti.
Bittiyse o zaman ye.
Şimdi bir şeyler.
Çalmış var.
Çağrı. Kapela. Rusça bir kelime söyledim. Bak şimdi.
Kaç topçu var burada? Yusuf kaptan hemen say bakayım kaç topçu var?
Say 22 kişi olacak.
Kaç?
22.
Kaç 20?
22 topçu olacak.
18, 19, 20. Benim saydım mı?
Hani gruptan bak gruptan ayrılıyorsunuz. Gittiğiniz yere beraber gidip beraber gelin. Çocuklar. Orada kim var şimdi? Eksik kim var burada?
Hocam.
Kim var eksik?
Hocam.
Gitme, beraber gidelim Kaya.
Hayır hocam, bir tane malzeme koyacağım da.
Saydım tam 22.
Bir tane malzemenin çantama koyacağım da.
Koy yavrum. Tamam. Koy gel.
Bayan da 22 işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Herkes Ay, saydım mı? Payalı saymadım. Payal. Payal da otobüste.
Hayır la hayır. Evet.
Arda geldi. Hayır, Arda burada.
Ya bir yerinize durun ya. 1, 2, Ya da arabada
Otobüste payal var. Arabada payal var.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Payal 22 payal.
İki kere olur.
Geldik gelelim.
Ben de gidiyorum.
Çabuk gelin.